Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. E, dostlar, gıybet diye bir şey var biliyorsunuz. Yani insanın arkasından konuşmak. Aslında gıybet başka bir şey, arkadan konuşmak başka bir şey. Benim bildiğim kadarıyla aklınızı kullanırsanız en az beş yerde kişilerin arkasından konuşabilirsiniz. Şimdi bu beş yeri sizinle paylaşmak istiyorum. Nerelerde kişinin arkasından konuşulur? Bu hakikaten önemli bir konu. Bir insanın arkasından konuşmak için elinizde mutlaka bir gerekçe olması lazım. Aklınızı kullanmanız lazım. Öyle yerler var ki arkasından konuşmazsanız büyük problem olur. Mesela birincisi dostlar, kefillik. Şimdi düşünün, bir kardeşiniz Almanya'da yirmi yıl çalışmış, yirmi yıl biriktirmiş, gelmiş birisiyle ortaklık yapacak. Ve geldi size soruyor. Bu adamla ticaret yapacağım. Ne diyorsun? Bu adama güvenebilir miyim? Bu adam nasıl bir adam? Adamın yirmi yıllık emeği elinde ve ortak olacak. Sana gelmiş soruyor. İşte aklı başında bir Müslüman hakikat neyse söylemesi lazım. İyiyse iyi, kötüyse kötü, bilmiyorsa bilmiyor. Ama konuşması gerekir. Bir kişinin yirmi yıllık emeği söz konuyken, söz konusu iken, özür dilerim, ben karışmam, ben adamın arkasından konuşmam denmez. O adam hakikati öğrenmek zorunda ve siz biliyorsanız söylemeniz lazım. Bu önemli. İkincisi dostlar, izdivaç, evlilik. Birisi geldi size dedi ki, ya falanca adam benim kızımı istiyor. Ne diyorsun? Bir yuva kurulacak. Susamazsınız. Benim kızım olsa veririm dersiniz. Ya da benim kızım olsa vermem dersiniz. Ya da fikrim yok dersiniz. Ya da şunu şunu gördüm, bunu bunu görmedim dersiniz. Artılarını, eksilerini söylersiniz. Bir yuva kurulacak. Susulmaz. Öyle değil mi? Mesela başka neresi olabilir dostlar? Amirine şikayet ederken. Şimdi bir belediye şoförü var. Öyle bir araba kullanıyor ki insanların canını tehlikeye atıyor. Gideceksiniz onun amirine ya da yetkili kişiye. O adam hakkında konuşacaksınız. İnsanların canı söz konusu. Hayatı söz konusu. Bana ne diyemezsiniz. Arkasından konuşun. Böyle böyle bir şoför var. Şu plakalı aracı kullanıyor. Bugün böyle böyle yaptı.
Doğru değil mi dostlar? Başka ne için arkasından konuşabilirsiniz? Mesela tarif etmek için. Ya Ahmet var ya, ya hangi Ahmet? Ya işte şu uzun boylu, şişman, göbekli, çok konuşan, sürekli şaka yapan. Tarif edeceksin. Yani fazla aşırıya kaçmadan tarif ederken konuş ne konuşuyorsan. Ama benim videolarda yaptığım insanların arkasından konuşmak nedir biliyor musunuz dostlar? Bu da Allah'a ve Resulüne iftira atan, dini alaya alan, dinini hakaret eden her kim olursa onu ifşa etmek için ben arkasından konuşurum. Allah'a ve Resulüne savaş açmış, Kur'an'ın itibarını öldürmüş, uyduruk şeyleri din olarak insanlara veren kişileri topluma karşı uyarmak için arkalarından, önlerinden, sağlarından, sollarından konuşurum. Haberiniz olsun. Bu adamlar böyle bir adam. Bu adam bunu söylüyor. Bu adam şu kitapta bunu yazmış. Bu adam bu kitapta bunu yazmış derim. Konuşurum. Bu da benim inancımın gereği. Onun için dostlar, lütfen insanların hayatlarına tesir edecek konularda aklınızı kullanın. Şimdi yalanın da ruhsatları var tabii. Yani yalan söylenecek yer vardır. Şimdi düşünün, düşman sizi yakaladı. Konuş! Kaç tane nöbetçi var orada? Ben Müslümanım, yalan söylemem. Altı tane nöbet kulübemiz var. Beşinde asker var, biri boş. Ben yalan söylemem. Denir mi? Denmez tabii ki. E denmez tabii ki. Yani bunlar basittir. Fakat bizim videosunu yaptığımız Hacivat, e, bu bizim Hacivat'ımız biliyorsunuz. E, Cumhuriyet tarihinin değil, Osmanlı'nın en önemli sanatçılarından birisidir Hacivat. Onun için hakaret sıfatı konumuna girmiyor. Ne söylediğimi biliyorum. E, Hacivat bir e, iltifattır, övgüdür. Herkes Hacivat olamaz. İşte bizim bu Hacivat'ımız da e, anlattıkları, artık ben yalan demiyorum, vazgeçtim. Yalan e, şeye benziyor. Bu adamın konuştuklarına yalan dersek e, cehennem ateşine kibrit ateşi demiş oluruz. Yani kibritin ateşi cehennem. Şimdi bu adamın anlattıklarına yalan kelimesi e, çok basit kalıyor. Yani insanların anlaması için yalan söylüyor demek çok düşük bir seviye. Hakikaten çok düşük bir seviye.
Yani akıl hastanesinde iki farklı koğuşta hastalar birbirlerine hikaye anlatsalar bu Hacivat'ı yakalayamazlar. Level atlamış. Bir de o kadar kendisinden emin söylüyor ki ve bunu gülmeden söylüyor, çok ciddi söylüyor. Nasıl dayanıyor? Akıl işi değil. Yani insan mesela saçma komik bir şey söylerken kendi kendine bir güler ya. Adam gülmüyor ya. Adam gülmüyor. Hatta karşısındaki gülenleri de susturuyor. Göz teması kuruyor. Bakın orada görüyorsunuz değil mi? Kimse ölmeyecek diye bir başlık var. Hakikaten müthiş bir şey. Efsane bir şey. Yalan demiyorum dostlar. Siz bana yardımcı olun. Lütfen e, bir kelime bulalım bu adama. Yalancı değil. Yalancı demeyelim. Yalancı demeyelim. Söylediğini böyle kıymetini bilecek, bu söylediğinin ağırlığını kaldıracak bir kelime bulmamız lazım. Hacivat tamam. Eşkali Hacivat uyuyor. Ama buyurun hep beraber dinleyelim. Samimi söylüyorum, bir isim bulalım. Yalan olmaz. Bakın ne diyor. Yalan nedir ya? Yalanı herkes üç beş söylüyor. Herkes yalancı. Yalan zaten milletin bilmem neresine yuva yapmış. Yalanda problem yok. Çevremizden duyduklarımız yalansa bu adamın söylediği ne? Arkadaşımızın, dostumuzun, esnafın, çaycının, çorbacının söylediği yalan. Tamam. Abi diyor taze demledim diyor. Hakikaten sabahleyin demlemiş yani. Sen kaçta içersen iç. Bunun anlattığı öyle bir yalan değil. Acayip bir şey. Lütfen yardımcı olun. Önce tabii dinleyin. Dinledikten sonra derin bir nefes alın. Derin bir nefes alın ve düşünün. Bu adamın söylediği literatürde ne olarak geçer?
Namazında bugün, akşam namazından yatsıya kadar bu dünyada hiç kimse ölmez, biliyor musun? Bu gece. Hiç kimse ölemez, ölmez.
Şimdi tekrar edecek dostlar. Bakın, akşam namazı ile yatsı namazı arasında dünyada hiç kimse ölmüyor. Ya bırak iki tane Yahudi ölsün. Yok, izin vermiyor. Dünyada hiç kimse ölmüyor. Hristiyan, Yahudi, Musevi, Müslüman fark etmez. Niçin bilmiyoruz. Dinleyeceğiz şimdi. Akşam namazı ile yatsı namazı arası ölüm meleği tatilde. Bakın tekrar ediyor.
Subhanallah. Bak dünyanın her yerinde gidin. Akşam ama geçti şu an ölebiliyor. Yatsı oldu. Akşam namazından yatsıya kadar olan süre var ya, bir saat yirmi dakika falan. Bir saat. O bir saat yirmi dakika içerisinde dünyada hiçbir canlı insan ölmüyor. Deneyebilirsiniz.
Deneyebilirsiniz diyor. Nasıl deneyeceğiz? Tam o saatler arasında adamı ateş edelim, bıçak sokalım, bakalım ölüyor mu? Ya denemesi nasıl oluyor ya? Yani şeyde yoğun bakıma gidin, kapısında o saatlerde nöbet tutun. Doktorlardan biri gelip hasta eksi oldu derse hoca yalancı. Düşünebiliyor musunuz dostlar? Bu bir kere de değil ha. Yani sürekli böyle oluyormuş. Bakın.
Ta gelecek senenin Berat Kandili'ne kadar kim yaşayacak, kim kalacak, kim ölecek, hepsini Hazreti Azrail şu an biliyor. Ama akşam ezanından önce bilmiyordu. Akşam namazında bugün, akşam namazından yatsıya kadar bu dünyada hiç kimse ölmez, biliyor musun? Bu gece. Hiç kimse ölemez, ölmez. Subhanallah. Bak dünyanın her yerinde gidin. Akşam ama geçti
Hakikaten çok ilginç. Dünyanın her yerinde diyor ya.
şu an öyle biliyor. Yatsı oldu. Akşam namazından yatsıya kadar olan süre var ya, bir saat yirmi dakika falan. Bir saat. O bir saat yirmi dakika içerisinde dünyada hiçbir canlı insan ölmüyor. Deneyebilirsiniz. Ta gelecek senenin Berat Kandili'ne kadar kim yaşayacak, kim kalacak, kim ölecek, hepsini Hazreti Azrail şu an biliyor. Ama akşam ezanından önce bilmiyordu.
Azrail akşam ezanından önce bilmiyormuş. Akşam ezanı ile yatsı ezanı arasında liste alıyor. Dünyada kimleri öldüreceğini herhalde dersini çalışıyor. Onun için meşgul. Onun için kimse gidip öldürmüyor. Allahu alem. Niçin olduğunu ben videodan anlayamıyorum dostlar. Videonun tamamını seyredenler yardımcı olursa sevinirim. Gördünüz mü? Nasıl bir şey? Şimdi e, bu adamı bir de savunanlar var bağıra bağıra. Adam savunuyor. Diyor ki kafasından okumuyor diyor. Kafasından atmıyor diyor. Kitaptan okuyor diyor. Şimdi eğer önünde bir kitap varsa zaten problem yok. Adamlar hakikaten kitap varsa teslim oluyorlar. Allah'ın hacivatı. Bu adama atış serbest. İyi de bu adam yoksa bu e, şu hakem komisyonu var ya, Milli Hakem Kurulu. Milli Hakem Kurulu e, nasıl bir atama yapıyorsa acaba bu adama da öyle bir atama mı yapıldı? Yani istediğin gibi konuşabilme özgürlüğü, istediğin gibi palavra atabilme özgürlüğü. He, palavra olabilir mi? Bak palavra da bir şey ya, yalanın bir türü palavra. Bilmiyorum. Ama şöyle hakikaten hak ettiği bir e, bunun toplamı zaten e, artık o kadar çok söylüyor ki onun için yalan barajını aştı. Buna yalan denmez. Kesinlikle başka bir isim bulmak lazım dostlar. Şimdi ben bu ve bunun gibilere inananlara soruyorum. Ehli sünnet vel cehalet.
Bu adam hakkında bir şeyler söyleyecek misiniz? Konuşacak mısınız? Bize karşı konuşanlar, bizi beğenmeyenler, Kur'an yetmez diyenler, Kur'an yetmez deyip de bize laf söyleyenler, bu adamlar hakkında neden konuşmuyorsunuz? Selefilerden başka konuşan yok. Tarikat ve cemaatler, bu adam hakkında neden konuşmuyorsunuz? Neden bu adamın söylediklerine itiraz etmiyorsunuz? Allah'tan gençler artık şahsen buna bakıp ateist olan yok. Merak etmeyin. Buna bakan ateist olmaz. Buna bakan dalga geçer, alay eder. Sakın ha bu adamı dinleyip de millet ateist oluyor falan zannetmeyin. Bu adamı dinleyen ne ateist olur, ne deist olur, ne agnostik olur. Bu adamı dinleyen güler. Sadece güler. Başka bir şey yapmaz. Ve üzücü olan ne biliyor musunuz? İşte Kur'an yetmez diyenlerin türevlerinden birisi. Bu onlardan birisi. Kur'an yetmez diyor. Ya özür dilerim. Kur'an yetmez diyenleri en böyle ağ babaları bunları onaylıyor. Ve adamların hepsinin menkıbeleri, rivayetleri var. Hikayeleri var. Hikaye yarıştırıyorlar. Bazen de böyle kontrolden çıkıyorlar. Özel gün ve gecelerde. Şimdi bu Berat kandili gazı. Şimdi Berat kandilinden gazı almış, durdur durdurabilirsen. Siz bunları bir iki hafta sonra e, Kadir Gecesi'nde görün. Şimdi Berat Gecesi'ndeki jest ayrı, Kandil Gecesi'nde, diğer kandillerdeki jestler ayrı. Ama Kadir Gecesi'nde komple coşuyorlar. Aman efendim. Bir Kadir Gecesi anlatırlar, ne yapacağınızı şaşırırsınız. Miraç'ta Miraç önemlidir, Regaib'de Regaib önemlidir. Ama Kadir Gecesi'nde de Kadir Gecesi önemlidir. Ve siz bu insanların bu anlattığı hikayelerden farkına varıp daha halen bunların ne mal olduğunu anlamıyorsanız hakikaten söylenecek tek bir kelime var. Lütfen özel hayatınıza dikkat edin. Lütfen. Özel hayatınıza dikkat edin. Yoksa bu adamın anlattıklarına inanırsınız. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.